Bilinmeyen Türkiye Atlası.
İnsan doğası gereği ışığa aşıktır. Güneşe bakar, evini tepeye kurar, gökyüzünü izler. Önceki videolarda da bundan zaman zaman bahsettik. Ama burada Kapadokya Derinkuyu'da sanki tarih tersine akmış gibi. Binlerce yıl önce on binlerce insan güneşten, gökyüzünden ve rüzgardan vazgeçip yerin 85 metre altına bu karanlık deliklere sığındı. Bu tercih değil, korkuydu. Peki o insanları bu korkuya sevk eden neydi? Yukarıda, bozkırda at koşturan istilacı orduların nal seslerini duyarken, aşağıda yerin 8 kat dibinde nefes almaya çalışan bir medeniyet düşünün. Mezar sessizliğinde, kandil ışığında aylarca süren bu durumu yaşayan insanları gözünüzün önüne getirin ve onların ruh hallerini anlamaya çalışın. Bugün Bilinmeyen Türkiye Atlası'nda sadece bir mimari değil, korkunun insanlara neler yaptırabileceğini, yerin altına inşa edilmiş bu devasa paranoyayı inceleyeceğiz. Burası ne zaman yapıldı? Hititler mi yaptı, Frigler mi? Kesin tarihi hala bilinmese de elimizde muazzam bir yazılı kanıt var. Milattan önce 400 yılı. Ünlü Yunan tarihçi ve komutan Ksenophon ordusuyla bu topraklardan geçerken günlüğüne şunları yazar. Buradaki evler yerin altındadır. Girişleri kuyu ağzı gibidir ama aşağısı geniştir. İnsanlar merdivenle iner, hayvanlar tünellerden geçer. Ksenophon bu insanların yerin altında hayvanlarıyla, erzaklarıyla aylarca yaşayabildiğini, hatta kendisine arpadan yapılmış bir bira ikram ettiklerini anlatır. Yani bu tüneller İsa'dan yüzyıllar önce bile buradaydı. Savaş zamanı bir sığınak, barış zamanı ise mükemmel bir depoydu. Bir an durun ve düşünün. Yerin 8 kat altındasınız. Binlerce insan, hayvanlar, yemek pişiren ocaklar. Oksijenin 10 dakikada bitmesi gerekirdi ama bitmedi. Derinkuyu'yu inşa edenler modern yapılarda bile zor olan bir şeyi başardı. Kusursuz, doğal havalandırma. Şehrin merkezinde yüzeyden en alt kata kadar inen 55 metrelik devasa bir baca var. Bu baca hem su kuyusu hem de hava kanalı. Fizik kurallarını o kadar iyi kullanmışlar ki alttaki basınç farkıyla temiz hava en derin odaya kadar ulaşıyor. Bugün bile 8. kata indiğinizde havasız kalmıyorsunuz. Bu tesadüf olamaz. Bu matematiksel bir dehanın ürünüdür.
Savunma stratejisi ise tüyler ürpertici. Tüneller bilerek dar ve alçak yapılmış. Düşman askeri eğilerek tek sıra halinde girmek zorunda. Yani koca bir orduyu tek bir kişi durdurabilir. Tabii orayı tıkamayı başarabilirse. Ancak bunun sağlam bir savunma stratejisi olduysa yadsınamaz bir gerçek. Ve o kapılar, değirmen taşına benzeyen tonlarca ağırlıktaki o devasa sürgü taşları. Bu taşlar sadece içeriden kapatılabilir, dışarıdan açmak imkansızdır. Taşın ortasındaki o küçük delik ne işe yarar biliyor musunuz? Düşmanı görmek için mi? Hayır. Kapıyı kırmaya çalışan düşmana mızrak saplamak için. Burası bir ev, bir depo, ne bileyim belki bambaşka amaçlara hizmet etti. Ancak sığınan insanlar için güvenli olan bu yer, istilacılar için ölümcül bir labirent. İçeri giren düşmanın canlı çıkma şansı neredeyse yoktu. Derinlere indikçe psikoloji değişiyor. En alt katta yerin 85 metre dibinde bir kilise var. Bu durum o dönem insanların en umutsuz anlarında burada dua ettiklerini gösteriyor. İhtiyaçlar hiyerarşisinde inanç yok ama görüyoruz ki insan en zor durumlarda bile kendinden daha üstün olana inanmaktan vazgeçmiyor. Ama bazı odalar var ki arkeologlar hala bu odaların kullanım amacını tartışıyor. Duvarlarında zincir halkaları olan bu dar hücreler neydi? Zindan mıydı? Yoksa aklını yitirenlerin kapatıldığı tımarhane miydi? Güneş görmeden, zaman kavramını yitirerek sürekli ölüm korkusuyla aylar geçirmek. Bu şehrin sakinlerinin akıl sağlığını koruması hayatta kalmaktan daha zor bir savaştı belki de. Bu videoyu izledikten sonra buraya yolu düşenler bu bilinçle o duvarlara dokunduklarında o zamanların deliliğini hissedebilirler. Ne dersiniz? Buraları gezdikten sonra tekrar yeryüzüne çıktığınızda belki gökyüzü her zamankinden daha mavi, ciğerlerinize dolan o ilk temiz hava her zamankinden daha temiz gelebilir. Derinkuyu bize insanoğlunun yaşama tutkusunun bir anlamda sınırlarını gösteriyor. Korku ne kadar büyükse deha da o kadar büyüyor. Onlar hayatta kalabilmek için kendilerini diri diri gömmeyi göze aldılar ve bugün biz o karanlık tünellerde onların göze alabildiklerinin izlerini görebiliyoruz. Bilinmeyen Türkiye Atlası'nın bu bölümünde yerin altındaki yaşamı çok yönlü olarak irdeledik. İnsanların psikolojilerini anlamaya çalıştık. Kendilerini nasıl savunma stratejileri geliştirdiklerini gördük. Matematik ve fiziği inşaatla ne şekilde birleştirdiklerini anladık. Acaba insanlık tüm yok oluş ya da son senaryolarının üstesinden bu muazzam hayatta kalma güdüsüyle gelebilir mi? Lütfen yorumlara yazın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.